Yusuf tabii ki bu hikayenin başrol oyuncusu oldu dün akşamki. Yani hatırlarsın sen de Galatasaray'ı yakından takip ettiğin dönemlerde Ozan Kabak bir Şampiyonlar Ligi serüveninde mecburiyetten, savunmadaki önemli eksiklerden kaynaklanan bir durumda Fatih Hoca tarafından sahaya sürülmüş ve dünya futboluna bir oyuncu kazandırmıştık. Dün akşam da Yusuf Akçiçek'le alakalı öncesinde Jose Mourinho'nun yaptığı ona özgüven depolayan yorumların da katkısıyla çok güzel bir Yusuf performansı izledik. Ona haber olarak ekleyebileceğim şey, Yusuf'u bu sezon özelinde Bayern Münih Şef Scout'u doğrudan takip altına almış durumda. Dün akşam da Kadıköy'de maçı izlediler. Yani Yusuf şu anda Bayern Münih'in radarında.
Bayern Münih.
Aynı şekilde Mustafa Erhan Hekimoğlu'nu da ekleyebiliriz. Yani Türkiye'den sadece takip ettikleri iki oyuncu var uzun süreli elemelerden geçirip. Yusuf ve Erhan Hekimoğlu, Mustafa Erhan Hekimoğlu bunların başında geliyor. Yusuf da dün akşam o anlamda güzel bir vitrin sundu bize. Yani o vitrini daha doğrusu güzel kullandı. Tebrik etmek gerekiyor. Ayrıca Jose Mourinho'yu da ona güvendiği için. Yani farklı mevkilerden oyuncu devşirebilirdi. Sol kenar, sol kanat bekinde yaptı bunu çünkü. Szymański tabii ki 3 tane olsa 3 tane kullanırım diyordu. İşte üçüncüsü herhalde sol kanat beki <laughs> olurdu. Onu kullandı dün akşam. Yine olağanüstü bir performans izledik. Yani vasatın üzerinde, hani bazı oyuncular için bazı mevkilerde vasat performanslar yeterli olabilir ama bazı mevkilerde de vasat üstü işler yapmanız gerekir.
Bence dünün en iyisiydi Fenerbahçe adına.
Kesinlikle. Yani Fenerbahçe'ye oyunun kurgusunu kurgusal anlamda seviye atlatan bir performans izletti bize. Yani üçlü savunma artık belli ki Jose Mourinho'nun vazgeçilmez sistemi olacak. Yapılan transferler de, yani Mourinho'nun şu an yapılan transferler Mourinho'ya da bir şeyler hayal ettiriyor. Dün akşam basın toplantısında da söyledi. Düşünün dedi bu takıma işte Skriniar eklenince, Carlos eklenince neler olabileceğini. Çünkü hala Çağlar o anlamda Jose Mourinho'yu rahatlatan bir oyun oynatamıyor savunma liderliği açısından. Oraya o lider karakterdeki oyuncular da gelince Jose Mourinho'dan beklenen o ön alanda daha şiddetli, daha agresif, dün akşam Lyon'a karşı daha fazla alınması gereken riskleri o oyuncu kalitesiyle beraber yükselttiğinde daha net izleyebileceğiz. Yani plan biraz daha işte Tadic, İrfan Can'la başlaması, orada hani ceza sahası dışını aktif kullanırım düşüncesindeydi. Çünkü Lyon'un katı savunmasını çok hani ceza alanı içine giremem gibi öngörmüş Mourinho ki Fenerbahçe maçı 17 kez ceza alanı içine girerek bitirdi. Rakibine oranla %30'luk bir eksiyle bitirdi maçı bu anlamda. Lyon'un 25 gibiydi. Tadic, İrfan Can kenardan çeker vurur, orta yapar. Tadic işte Adana Demir maçındaki o besleyici özelliğini gene konuşturabilir fikri hakimdi. Bunu tabii üretim açısından Sinem'in de söylediği gibi Tadic'in bu anlamda çok aktif geçirmemesiyle beraber, keza aynı şekilde İrfan Can'ın beklentileri o anlamda tam üretkenlik açısından karşılayamamasıyla yani ön alandaki planı tutmadı. Ama genel manada dediğim gibi o taktiksel sadakat, kompakt takım savunması biraz daha yani Lyon'a karşı en azından çok büyük tehditler Yaşamadan maçı bitirmesini sağladı. Yani istediğini aldı Mourinho o açıdan bu üçlü savunmayla, yani üçlü oyun kurgusuyla devam edebileceğini gösterdi bize. Tabii hala kazanması gereken oyuncular var. Yani oyuna sonradan giren Saint-Maximin'in geleceğini hala bilmiyorum dedi ama o anlamda hiç katkı veremiyor. Cengiz Ünder beklentilerden hala çok uzakta. Yani bu oyuncuların kalitesi biraz daha Fenerbahçe'nin oyununa nüfuz edebilse aslında çok daha aktif şeyler, çok daha aktif bir ön alan izleyebileceğiz. Ama o seviyeyi henüz yakalayabilmiş değil.
Peki senin söylediklerinden benim dikkatim tabii çok önemli bilgiler verdi ama bu Yusuf Akçiçek ve Bayern Münih hep burada konuştuğumuz olay. Biz daha futbolcuyu anlayamadan bir anda gelip elimizden alıyor. Bunu Yusuf için söylemiyorum.
Evet.
Gene işte Sivasspor'da da aynısı oldu. İşte Zeki döneminde Zeki birinci ligden çıktı gitti. Biz daha futbolcunun yeteneğine varamadan onu tam
Tabii.
Tabii et mi balık mı keşfedemeden.
evet senin deyiminle onu
Bizim başka kavgalarımız var
<laughs> Tabii.
başka kavgalarla çekişirken yine gelip alıyorlar.
çünkü. Bizim başka kavgalarımız var.
Şimdi Yusuf Bayern Münih eşleşmesi benim ilgimi çekti söylediklerinin arasından. Onu biraz aradan sıyırıp tekrar bir manşet yapmak isterim seninle.
Ya onu aslında geniş değerlendirebiliriz sizlerin de fikirleriyle.
Evet.
Çünkü maalesef biz oyuncularımızı tam hazırlayamadan arenaya atıyoruz. Yusuf hala hazır değil. Yusuf'un önemli eksikleri var hatta bence oyun içinde. Ama yani Jose Mourinho onun için şu anda çok büyük bir şans. Çünkü ona güveniyor ve o alanı yani en azından önemli özelliklerini sergileyebilmesi açısından bir fırsat veriyor. Eksiklerini giderdiği takdirde çok üst düzey bir oyuncu seviyesine gelebilir. Çünkü bir gerçekten soğukkanlı, bir stoperde olması gereken soğukkanlılığı
Evet.
Fiziği iyi.
çok iyi. Keza fizik olarak yani 19 yaşında bir oyuncunun daha üstünde bir duruşu var sahada. Yani sahayı taşıyor. Bu çok önemli.
Ama araya gireyim. Yani ne kadar süre bulur sezonun kalanında çok emin değilim. Çünkü eklemeler geldi şimdi oraya.
Aynen öyle. Yani zaten bu çocuk bu arada geçen sene de U19'un gözdesiydi Fenerbahçe'de. Ama bir türlü hani yukarıdaki o artık hani şampiyon olmamız lazım kavgası o fırsatları gençlere vermiyor. 2007'li Boran vardı mesela yine U19'da proje çocuk olarak bakılan. Yine ona aynı şekilde çok fırsat verilmedi. Yine stoperlerden Mehmetcan vardı U19'da. 3. lige gönderildi. Yani aslında çok Yusuf gibi çok önemli yetenekler de var. O fırsatların verilmesi lazım çünkü izliyorlar. Artık hani ben hep şunu söylüyorum. Bizim artık özel pazarlamalara, özel menajerlik maharetlerine ihtiyacımız yok. Yani dünya futbolu, özellikle Avrupa'nın önemli ligleri kafasını bizim liglerimize, bizim alt yaş kategorilerimize ciddi manada çevirmiş durumdalar.
Çünkü çıkıyor, çocuklar çıkıyor buradan.
Ve adamlar Yusuf Akçiçek'le Mustafa Erhan Hekimoğlu'nu kendilerine hedef belirlemişler. Uzun süredir takip ediyorlar. Sadece dün akşam özelinde değil. Bir önceki maçta da mesela Yusuf Akçiçek takip edildi. Erhan Hekimoğlu da bulduğu o küçük fırsatların hepsinde çok ciddi manada göz hapsinde. Bu oyuncularla alakalı yani bu raporlar yani bir maçta hazırlanmıyor.
Şef scout geliyor, diğer scoutlar içerisinde çapraz izlenmeler yapılıyor ve bir karara varılıyor. O da bir süreç. Aynı Yasin Özcan örneğinde burada konuştuk. Yani Aston Villa Yasin Özcan haberini ben geçen sene yazdım gazetede. Bir sene sonunda transferi gerçekleşti. Yusuf Akçiçek'le ilgili de sezon sonuna kadar ne kadar şans bulabilirse, inşallah da bulur çünkü ona güveniyorlar belli ki takım içerisinde. Şans bulabilirse yani bu kesin olarak doğrudan hani maçı izlemeye gelen scout'un ağzından öğrendiğim bilgi benim. Hani Yusuf için geldiler yani.
Maçı izlemeye gelen scout'un ağzı konuştunuz mu?
Evet. Evet. Konuşan kişiyle konuştum.
Konuşan kişiyle, tamam. <laughs> Abi öyle deyince bir anda şey yaptı, heyecanlandım. Haberi görünce Ömer Necati'nin böyle istihbaratları vardır.
Evet.
Onlardan yer yer yararlanacağız.
Nasipleneceğiz.
Evet, nasipleneceğiz. Ben de heyecanlanıyorum. Haber geldikçe daha da üzerine gidiyorum. Yusuf için de tabii şimdi transfer kısmına da biraz geçeceğim. Onu da konuşacağız. Şimdi biraz önce senin de söylediğin gibi bu kadroya da Diego Carlos girecek, Skriniar girecek. Neler katarlar?
Yani tabii savunmaya önemli bir tecrübe katacakları şüphesiz. Biraz alışmaları süre alacaktır ama artık hani o savunma üçlüsü veya dörtlüsü bu oyunculardan oluşacak.
Güven verecek biraz daha.